Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Bu videonun konusu dünyanın en uzun ordusu. Şimdi dünyanın en uzun ordusu. Ben şimdi iki tane çark yaptım. Bunlarla savaşçıları bir de büyüleri şey yaptım, koydum. Belirleyecek çark. O zaman haydi başlayalım. Şimdi bir savaşçı var, bir de büyü var. Şimdi savaşçıya gelelim ilk. Döndür. Barbar koyma. Balon olur, balon olur, balon olur. Tamam. Bir tane şifacı koyalım. Şifacımız orada. Şimdi ne çıkıyor? Güzel. Binicisi. Büyücü. Tamam. Büyücü. Bir tane büyücü.
Golem ver. Golem verdi. Bir tane golem. Golem. Bir tane. Milyon. Milyon bir tane. Diğer bir saldırı kartı. Cadı hiç kullanmadım ya. Cadı bir tane. Pekka, Pekka. Pekka çok iyi. Pekka çok iyi. Serdar Kartaş iftisim aldı. Çok iyi geldi. Bebek, bebek, bebek ejderha, bebek ejderha, bebek ejderha. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Yeminle çok iyi.
Bir tane bebek ejderha. Döndür bakayım. Büyücü gelirse çok iyi. Goblin mi? Goblin ne ya? Ben Goblin'i kullanmam ki. Cadı mı cadı mı? Cadı. Bir daha çevireceğim. Cadı. Ejderha çok iyiyim. Cadı, ejderha. Şifacı. Tamam. Cadı. Ejderha. Bir de şifacı. Tamam. PK. Tamam. Bebek ejderha. Tamam. Golem mi? Ben iki tane, bir tane de golem. Tamam.
Şimdi bir Pekka, bir bebek ejderha, bir de neydi? Pekka, bir de golem ha. Bir de golem. Tamam. Şu an 3. Ejderha 3 değil ki. Tamam, şöyle yapalım. Ben 3 kalan yere okçu ya da barbar şey yapayım. Ona göre şey yapalım. Şimdi büyüye geçtim. Büyüde de ben şehir büyüsünü istemiyorum. Öfke olursa çok iyi. Bir tane şifa. Tamam. Şifa. İskelet. Tamam, iskelet büyüsü. Şifa, iskelet büyüsü. Atlama, tamam. Şey gelme, atlama, atlama gel. Tamam, atlama büyüsü. Tamam. Tamam. Bunu bir böyle bir böyle, tamam. Yaptık. Büyü, şifa. Atlama, bir de iskelet. Dört kaldı. Deprem, tamam.
Bir de zehir. Tamam. Bir atlama. Bir de deprem. Bir de zehir. Ya ordumuz çıksın. Ordumuz çıksın. Evet arkadaşlar. Birliklerimiz bitti. Büyülerimiz de bitti. Benim birliklerimde iki tane barbar, iki tane okçu, bir tane goblin, bir tane duvar yıkıcı, bir tane büyücü, iki tane şifacı, bir tane ejder, iki tane pekka, iki tane bebek ejder, 1 milyon, bir domuz binici, iki golem, iki cadı. Büyülerde bir atlama, iki at, bir şifacı, bir şifa büyüsü, iki atlama büyüsü, bir zehir büyüsü, bir deprem, bir iskelet büyüsü. Şimdi bir incelenmeyle böyle geldi. Ben satın almak istiyorum ve geliyor lan. Süper barbar. Buraya bağladım. Tekrar. Şuradan da bir tane golem buraya. Şuraya. Bir büyücü. Cadı. Gerçekten de cadı. Cadı. Şöyle. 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 Süper barbarlarımızı.
Bir tane iyileştirme. En azından bir tane yıldız aldık. Hemen aşağıya koyalım. Bir tane atlama büyüsü koyacağım. Dışarıda daha iyi için. Buraya çok iyi iş yapıyor. İleriden altın aldık. Okuyacağım. Büyücü için öldüremedi. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.